Yeminli mali müşavirlik mesleğiyle ilgili olarak biz tam tasdik hizmetini önemsiyoruz. Son olarak sizin E Y T ile ilgili sorunuza geçmeden önce e, tam tasdik hizmeti şu anda otuz beş bin işletme tam tasdik hizmeti alıyor.
Evet, bu, ha, buyurun.
Bunun en az yüz bin, en az yüz bin olması gerekiyor. Düşüncemiz o. E, bun, o, evet, altmış beş bin en az kısa vadede ilave edilmesi gerekiyor.
altmış beş bin daha olması gerekiyor.
Bunu ilk yıllarda tam tasdik hizmeti zorunlu bir hizmetti. E, belli kriterlere sahip işletmelerde tam tasdik yapmak zorunluydu. Dolayısıyla o, o, o zorunluluk döneminde bütün işletmeler o dönemin koşullarında yeminli mali müşavirlerle çalıştılar. Sonrasında bu esnetildi, yumuşatıldı, zorunlu olmaktan çıkarıldı, ihtiyari hale getirildi bazı özel durumlar hariç. E, tam tasdik hizmeti e, içerik olarak e, ücretini işverenin ödediği, kendisini denetlettirdiği, muhasebe sistemini kurduğu, vergiye uyumlu, vergi bilinci arttırılmış şekilde hazırlandığı bir müessese. Ücretini işveren kendisi ödüyor. E, vergi idaresinin veya devlet üzerinde hiçbir mali yükü yok. E, ve denetimden geçmesi nedeniyle vergisinin doğru olduğunu e, sağlamış oluyor işletme. Dolayısıyla madem bu işletmeler kendilerini denetlettiriyor, vergilerinin doğru olmasını sağlıyor, yerine göre fazla vergi ödemekle karşı karşıya kalıyor. O zaman bu işletmelere, çünkü tamamen ihtiyari, bir de teşvik edici düzenleme yapmak lazım. Nedir bu teşvik edici düzenleme? KOSGEB'ten e, denetim ücretinin bir kısmının e, jest şeklinde işletmelere ödenmesi bir teşvik edici düzenleme olabilir. Biz bununla e, ilgili çalışmalarımız var, devam ettireceğiz. İki, e, vergi beyannamelerinde bazı e, harcamalar ilave indirim olarak gösterilebiliyor ve vergi matrahından düşürülebiliyor. Nedir bunlar? Mesela bağış yardımlar, eğitim harcamaları, benzeri harcamaları vergi matrahından ilave olarak düşürebiliyorsunuz. Bu işletmeleri sırf teşvik etmek için yeminli mali müşavirlerden aldığı tam tasdik hizmet bedelini de vergi matrahından indirebilecekleri şeklinde bir düzenleme yapılabilir. Bunun yapılmaması için bir sebep yok. Bu konu tabii siyasi e, iradenin e, yapması gereken bir konu ama biz bu konuda da çalışma yapacağız. Eminim Gelir İdaresi Başkanlığımız da bize bu konuda destek verecek. Biz bu üç yıllık dönem içerisinde bir şekilde tam tasdik hizmetinin cazip hale getirilmesini ve işverenler üzerinde en azından bizim ücretlerin yükünü azaltmayı hedefimiz arasında koyduk.